Arkadaşlar merhaba, ben İnanç Gün. Bugün sizlerle morfik rezonans hakkında konuşacağız. Yani hani şu belki de düşüncesel kelebek etkisini yaratan şey hakkında. Tesla'nın hep bahsettiği frekans var ya, dünyayı anlamak istiyorsanız frekansı anlayın diyor. İşte aslında onun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi Doktor Robert Sheldrake demiş ki, evrende bir olgu sürekli oluşursa ve bu alanda kurulan rezonans aynı durumun başka yerlerde tekrarlanmasına sebep olur. Evet, bunu demiş ama bu ne demek istiyor? Yani şöyle bir aslında şeyle anlatabilirim. Örnekle size açıklamaya çalışayım. 1952 yılında Pasifik'te adalarda maymun gözlemleri yapılıyor. Şimdi bilim adamları maymunlara yesinler diye tatlı patatesler veriyorlar. Ve bir gün bilim adamlarından bir tanesi bu patateslerin verirken onu toprağa düşürüyor. Yani patates kirleniyor. İsmi İmo olan bir maymun da gidiyor o patatesi alıyor ve bir şekilde yıkamayı akıl ediyor. Patatesi yıkıyor ve o şekilde yiyor. Daha sonra bilim adamları gözlemlemeye devam ediyorlar. O İmo'yu gören başka bir maymun da patatesini yıkıyor ve yiyor. Diğer bir maymun yıkıyor, yiyor. Yani o Pasifik'teki bir sürü adada maymun gözlemleri yapılıyor. Bir tanesinde maymunlar yavaş yavaş patatesini yıkayıp yemeye başlıyorlar. Ve bu maymun popülasyonu, yani patateslerini yıkayıp yiyen maymun popülasyonu 100 maymunu geçtiği anda ilginç bir şekilde bütün adadaki maymunlar patateslerini yıkayıp yemeye başlıyorlar. Bunu aslında bilim adamları şaşırmıyor ilk başta. Diyorlar ki evet, yani birbirlerini gördüler. Bundan dolayı şey yapıyorlar. Yıkayıp yemeyi öğrendiler. Ama asıl bilim adamlarını şaşırtan şey bu adayla hiç ilgisi olmayan başka bir adadaki maymunların da bu 100 sayısına eriştirdikten sonra patateslerini yıkayıp yemeye başlaması toplu halde. Bu işte bilim adamlarını şaşırtıyor. İşte aslında biraz önce söylediği gibi Doktor Sheldrake'in söylediği gibi, yani bir toplumdaki, yani bir maymun popülasyonundaki yakın yerlerde, Pasifik'teki adalarda yaşayan maymun popülasyonundaki bir grubundaki değişiklik aslında bütün maymunları bir şekilde etkiliyor. Peki nasıl oluyor? Bunu şöyle açıklayabiliriz. Yani beynin düşünceleri bilinçsiz bir şekilde frekanslara yükleyip aynı frekanstaki başka beyinlere iletmesi. Ne demek? Bunu da aslında açıklamak için ben radyoyu örnek vermek istiyorum. Hani herhangi bir radyo frekansı dinliyorsunuz. Radyo frekansı yayın yapıyor. İşte 106.6'dan yayın yapıyor. Siz eğer arabanızdaki radyoyu 106.6'ya ayarladığınız zaman aynı frekanstaki sesleri duyabiliyorsunuz. İşte beyin de böyle. Yani belli bir frekansta yayın yapıyor beynimiz ve ya da canlıların beyni diyeyim. O frekanstaki üzerine oturttuğumuz düşünceler ya da düşünce kalıpları aynı frekanstaki başka beyinler tarafından alınabiliyor ki şu şekilde olması gerekiyor. O frekansın yani vericinin gücünün çok olması gerekiyor. Örnek olarak şu anda İstanbul'dayız. Adana'nın yerel bir radyosunu dinleyemiyoruz. Çünkü yeterli frekans gücü yok. Ancak güçlü frekansta bir yayın olduğu zaman belki Adana'nın çevresinde olsak çok daha rahat dinleyebileceğiz. Aynı mantıkla işte bu frekanslar ve bunların üstüne oturmuş olan düşünceler ne oluyor? Birdenbire yayılıyor. Hani bu işte aslında önce şeye gitmemiz lazım, değil mi? Frekans. Hani bu frekans ne? Yani titreşim, frekans titreşim, bunu biliyoruz ama Tesla, biraz önce söylemeye çalışmıştım ya, Tesla diyor ki eğer evlerin sırlarını bulmak istiyorsanız enerji, frekans ve titreşim konu üzerine düşünmeniz gerekiyor diyor. Enerji, frekans. Enerji deyince tabii ki Einstein geliyor. Albert Einstein de diyor ki her şey enerjidir ve her şey yalnızca enerjiden ibarettir diyor. Bunları iki tane büyük bilim insanı söylüyor. Şimdi insanın frekansından bahsedersek de hemen buna bağlantı olarak normal şartlarda, bunu da hemen ufak bilgi olarak araya vereyim. Normal şartlarda insan 62 ile 72 MHz arasında titriyor. Bunu kim bulmuş? Bunu Doktor Bruce Tainio bulmuş ve biyolojik frekans monitörü isimli bir cihaz yapmış. Yani insanların frekansını ölçen bir cihaz yapmış ve bu frekans bulduktan sonra normal sağlıklı insanların frekansını 62 ile 72 arasında bulduktan sonra deneyler yapmış. Mesela kanserli bir insanın frekansını ölçmüş. 62-72 demiştim ya, kanserli bir insanın frekansı 42'ye kadar düşmüş. Ya da nezle olmuş bir insanın frekansına bakmış. Nezle olmuş bir insanın frekansı da normalde yine altında 58'e kadar düşmüş. Yani bu hastalıklar frekansımızı düşürmüş ya da frekansımız düşük olduğu için hasta olmuşuz diyebiliriz. Olumlu düşünceler, insandaki olumlu düşüncelerin frekansı artı 10 birim arttırdığını tespit etmiş Doktor Bruce. Ama olumsuz düşüncelerin eksi 12 düşürdüğünü tespit etmiş. Şimdi burada Frekansımızı arttırmak önemli tabii ki. Buradan çıkartacağımız bu. Frekansı arttırmak için de mesela gül kokusu ya da melisa kokusu, işte lavanta kokusu, nane kokusu, bu satılan buhurdanlıklar vardır ya, bunlar da bu işte gül, melisa, lavanta vesaire onları buhurdanlığa koyup kokladığımızda frekansımızın yükseldiği görülmüş. Çünkü hani şimdi örnek vereceğim, gülün frekansı normal megahertz bazında 300'lere yakın. Yani ister istemez onun bu kokusu bizim frekansımızı yükseltiyor. Bir de neler yükseltiyor? Mesela nefes egzersizleri bizim frekansımızı yükseltiyor. İşte Tibet egzersizleri vardır. Onlar da bizim frekansımızı yükseltiyor. Hepimiz frekans ve enerjiyiz. Onu unutmayalım. Şimdi tekrar şeye dönelim. Bu enerjiye geldik. Morfik rezonans olayına dönelim. Şimdi aslında şöyle bir çıkarım da yapabiliriz. Düşünce kalıpları da morfik rezonansla aktarılabilir. Yani hani ön yargılar da morfik rezonansla aktarılabilir. Yani bir toplumun bir düşünce kalıbı ya da bir ön yargısı ister istemez, yani küçük bir grubun bile olsa bütün topluma yayılabiliyor. Bu yaklaşıma bakacak olursak, biraz önce söylemeye çalıştım ya, düşüncesel kelebek etkisi yaratıyor. Hani belki de araştırmacılar diyor ki insanın düşüncesel evrimini ortaya çıkartan şey de bu morfik rezonans. Yani işte morfogenetik alanlar vesaire, onlarla ilgili teoriler var biliyorsunuz. Yani bunları aslında incelememiz lazım. Benim hep videolarımda ne vardır? Küçük küçük bilgiler veriyorum. Gerisini sizlere bırakıyorum. Yani incelemenizi tavsiye ediyorum. İşte ne demiştim? Düşüncesel insan evrimini bu işte morfogenetik alanlar ya da morfik rezonanslar sağlıyor. Yani belli bir insan topluluğunu dünya üzerinde düşünün. Sadece ufak bir kısmı bir düşünce kalıbına ya da bir işte icada ya da işte örnek veriyorum şeye başladı. Ateş yakıp etleri pişirerek yemeye başladı. İşte bu belki de tüm dünyaya bu şekilde aynı frekanstaki canlılarda yayıldığı gibi yayıldı. Ya da bununla ilgili teoriler diyor ki, benim yaklaşımım da biraz o şekilde. Mesela piramitler her yerde aynı değil mi? Şimdi Güney Amerika'ya gidiyorsunuz aynı, Mısır'a gidiyorsunuz aynı, Çin'e gidiyorsunuz aynı. Nasıl peki oldu? Belki de yine aynı etki. Hiçbir farkı olmayabilir. Ya da bazı buluşlar var. Aynı anda bir buluşu iki bilim adamı birbirinden hiç alakasız bir şekilde yapıyorlar. Nasıl oluyor bu? Tamam, ikisi de aynı şeye çok kafa yoruyor ve birinin bir çakma belki de diğerine direkt bu şekilde iletebiliyor. Tabii işin içine kuantum vesaire de giriyor. Şu şey geldikten sonra, artık kuantum çağına da girdikten sonra, ha bir de ne var bunun içinde? Dinler var tabii ki. Dinler, işte dualar, ritüeller, zikirler vesaire. Aslında bunlar da hepsi bu işte kuantum ve morfik rezonansı destekliyor diyebiliriz.
Yani bir yerde yapılan dua, yani iyi çaplı yapılan bir dua belki de bütün insanlığı etkileyebiliyor. Çünkü niyet ve frekansla beraber dünyaya yayılan düşünce tarzı aynı. Bugün hakkında konuşmaya çalıştım, neler anlatmaya çalıştım size. Morfik rezonans ne ve bizi nasıl etkiliyor ya da nasıl etkilediğini düşünüyoruz. Bunlar hakkında bahsetmeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıda bir abone ol butonu var. Bir de beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.